Şimdi son kısmı hızlıca geçeyim ben. Classes kısmı da önemli. Bu Python'ın Object Oriented Programming diyorlar. Yani nesne tanımlı program gibi. Aslında Python'da her şey nesne, her şey object. Bu objectleri de siz tanımlayabiliyorsunuz. Onun kendi tanımladıkları var. Siz tanımladığınızda class oluyor. Yani bir sınıfta işte öğrenciler vardır. Öğrencilerin farklı özellikleri vardır. Bunların işte boyu, kilosu, yaşı yazıyorsanız Eyüp'ün boyu, kilosu, yaşı, Özgür'ün boyu, kilosu, yaşı, Puya'nın, Arda'nın boyu, kilosu, yaşı. O zaman bu bir sınıf. Bu sınıfın içerisinde de objectler var. Bu objectlerin de verileri var. Şimdi başlayalım. Mesela class'ta bir tane point diye class tanımlayacaksınız. Şu üç tırnak açıklama kısmı, bunu yine okumuyor. Bilgi vermiş oluyorsunuz. Yani bir class'ın özelliği de bu kodu alıp başka bir yere koyarsanız içinde bir veri olarak kalsın diye. Class bir point olsun. Bu şekilde print dediğinizde bu main fonksiyon olmuş yani. Henüz bir şey yok bunda. Şu class koduyla çağrılıyor class'lar. Şimdi point p şeklinde assign ettiğinizde bu attribute dedikleri öz nitelik. Siz artık yavaş yavaş nokta x dediğinizde öz nitelik tanımlıyorsunuz. P'nin x koordinatı 3 olsun. P'nin y koordinatı 4 olsun diye bir öz nitelik tanımlarsanız px py ne de derseniz o da size 3'e 0 veriyor. P'nin işte goat uzantılı öz niteliğine de derseniz böyle bir öz nitelik tanımlamadın diyor. Bakın, attribute error dediği bu. Bununla alakalı bir öz nitelik tanımlamamışız. Yani bir yazdığınız şeyden sonra nokta koyup öz niteliği tanımlayabiliyorsunuz. Object'in üzerine yazabiliyorsunuz. Da şu en önemli şey, şu an kullanılan init metodu diye bir metot var. Yani ben bir sınıf tanımlayacağım diyorsunuz. Sonrasında bu sınıfın ya bu klasik bir şey, öz niteliğini tanımlayacağım demek. İki tane alt çizgi init, iki tane daha alt çizgi, parantez açtıktan sonra önce self'i tanımlıyorsunuz. Sonra işte hours dediği sıfırla başlayacak. Minute dediği sıfırla başlayacak. Saniye sıfırla başlayacak. Self'in hours'u saati olsun. Self'in minutes'i minutes olsun. Self'in saniyesi saniye olsun. Sonrasında siz diyor ki işte bu time'ı self şeklinde yaz. Bu da şu olsun. Bir tane örnek vereyim. Temel basit bir örnek. Oradan sonra ne yaptığımız daha kolay anlaşılacak. Kaynakça yazarken en güzel benim aklıma o gelmişti ama bakayım bir. Yani bir yazar sınıfı yaratmak istiyorum ben. Şöyle. Yazar sınıfı class yazar olsun. İki nokta üst üste koyduğunuzda biraz içeriden başlıyor. Define edeceğim. Bakın, define boşluk init kodu, yani öz nitelik atacağım demek. Parantez açıyorsunuz. Self İsim, makale adı, kaynak adı, yıl ve iki nokta üst üste. Sonrasında self isim, bu öz niteliğin isim diye çağıracağım şey isimler olsun. Makale adı diye çağıracağım şey makale adı olsun. Kaynak adı diye çağıracağım kaynak adı, yıl diye çağıracağım şey de yıl olsun. Yani siz artık bundan sonra atacağınız şeyleri şu sıraya göre atamak istiyorsunuz. Artık yeni kodum, şurada bir problem var mı? Bakın bu bizim class'ımız, sınıfımız. Sınıfı böyle atıyorum ben. Böyle bir yazar sınıfı atadım. Bizim hani kaynakçalar bütün makalelerde böyle oluyor ya, mesela bir düzenli sıraya göre, hani buradan belki takip etmesi kolay olur diye böyle bir sınıf yazdım işte ben. Diyorum ki Y1 birinci yazarım şu olsun. Yazarın içerisinde işte Özgür İnce Algebraic Methods diye bir makale yazmış olsun. Bunu Springer'de yazsın 2023. Yani birebir eşleme yapıyor bu. İsmi Özgür İnce olan, makale adı Algebraic Methods olan, kaynak adı Springer olan, yılı da 2023 olan bir object tanımlamış oldu. Şu an henüz tanımlamamıştı. Şimdi tanımlamış oldu. Diyoruz ki biz artık yani böyle bir koskoca liste tanımlayacağız. Biz hani BibTeX'te falan da böyle kaynakçalar tanımlıyoruz ya, ya da makaleleri tanımlarken Word'de falan da yazdıysanız tezi falan bu şekilde hep aynı sırada, hep aynı düzende olması lazım. O zaman listeler bu şekilde oluşuyor işte. Adı, makale adı, kaynak adı ve yıl. Adı, makale adı, kaynak adı ve yıl. Bu şekilde. Sonra ismi ne de diyorsunuz Y1'in? Özgür İnce diye bu kişinin ismini tanımlamış. Yani sınıfın elemanını bu şekilde kaydediyorsunuz. Bu da mutable. Daha önce konuşmuştuk mutable ne demek? Yerine atanabiliyor. Mesela Y1 isim denen şeyi artık ben Özgür Kelekçi diye bir atama yapsam, sonra isim nedir desem, Özgür Kelekçi'yi getirmiş oluyor az önce Özgür İnce dediği kişiye. Python'ın tamamı object oriented dedikleri yani o obje tanımlı şekilde her şey daha önceden tanımlı, tanımlı olmayanları ve işinize yarayacak şeyleri de biz kendimiz tanımlamış oluyoruz. Class metoduyla self isim, isim olsun, işte self makale, makale adı olsun. Burada tanımladığınız şeyleri aşağıda yeni object'ler yaratarak buradan birebir eşlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde init metodunu kullanıyorsunuz. Init yeni bir öz nitelik tanımlayacağınızda kullanılıyor.
Self sabit mi burada yoksa başka bir kelime?
Self sabit, self sabit.
Ha, tamam.
Yok, self sabit. Self kelimesi sabit, geri kalan her şey değişiyor. Init ve self sabit hocam. Polimorfizm de bir sınıfın içerisinde farklı özelliklere göre atama işlemi demek. Ve işte yani 52 tane kart var. Bu 52 tane kartı aslında toplamda hep 52 tane kart var.
Simgeler sınıfı o zaman. Bir de şey sayılar sınıfı yani iki tane farklı sınıf tanımlayıcısı var ya, hem sayılar hem de simgeler şeklinde bir destenin içerisinde.
Evet.
Hani bu class'lar da böyle tanımlanabiliyor. Yani sen hem suite'ini tanımlıyorsun, işte simgesini, hem şeyini tanımlayabiliyorsun. Burada da şeyi tanımlamamış, self'i tanımlamamış.
Benim de
Ne yani?
bu dönem olasılık dersi veriyorum İngilizce. O yüzden Suite'den rank'i biliyorum da ama Türkçe'ye vermek <laughs> onu da İngilizceden yani ders vermekten biliyorum yine bunu.
Ha evet, tam senin, senin şey. Evet, evet. <laughs> Bu polimorfizm dedikleri de iki tane sınıf içinde sınıf gibi. Bakın mesela class kişi diye bir sınıf tanımlamış. Bunu diyor ki kişileri şöyle tanımlayayım. İsim ve yaş şeklinde. Self bu kişinin öz niteliği, self deyince yani aslında öz nitelik, attributes diye geçiyor artık nasıl derseniz. Öz niteliği isimle öz nitelik yaş olarak tanımladığı şey de yaşı olsun. Bu self'i yazdırmak istiyoruz biz artık. Bu neyse yani. Sonrasında da hoş geldin self isim yazacak buna. Şimdi öğrenciyi de şu bilgilerle tanımlıyor. Öğrenci kişi olsun. Bu bizim yukarıda tanımladığımız sınıfın elemanı. Self, isim, yaş, sınıf, kişi dediğimiz şuradan gelen kişiyi bakın yani kişiye şu özellikleri atamıştı. Self, isim, yaş, self, sınıfı sınıf olsun. Öğrencinin ismi adlı Murat 36 9 sınıfında diye yazdığında P1'i yazdı dediğinde bu sefer şeyi almış oluyor yani. Şuradaki Murat bilgisini şuradaki bilgiyle birleştirmiş oluyor. Yani iki tane sınıfı iç içe yazıyor yani. Sınıf içinde sınıf gibi. Şöyle yazıyorsun hocam. Hoş geldin sevgili öğrencimiz dediği şu kısımdan alıyor. Yani bu class'ı yazdırıyor. Ya P1'i de sen tanımlamıştın. O yani P2'yi değiştirdiğinde oradaki bilgileri sadece şeyi almış oldu. İsim kısmını almış oldu yani. Bakın burada P1 öğrenciyi, öğrenci sınıfını siz 3 tane öz nitelikle tanımladınız. İsim, yaş ve sınıf şeklinde. Ama bu sadece ismi yazdı diyorsunuz buraya. O da sadece ismi yazdırıyor. Yani kayıtları tutuyorsunuz ama istediğiniz öz niteliği çektiğiniz zaman sadece onu yazdırmış oluyor. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de birkaç tane class'ı iç içe yazabiliyorsunuz. Mesela diyor ki bir şekil diye bir class tanımlayayım ben. Bu class'ın alanını hesaplamaya çalışalım. Önce alan hesaplamada şöyle bir self metoduyla alan hesaplayacağım diyorsunuz. Bu class'ın dikdörtgen ise bu şekil Yine şöyle bir öz nitelik tanımlıyorsunuz dikdörtgen için. Uzunluk ve genişlik. Uzunluğu uzunluk diye tanımlayacağım. Genişliği de self genişliği, genişlik bilgisiyle. Sonrasında da bu alanı, dikdörtgenin alanını uzunluk çarpı genişlik diye döndürebilirsiniz. Yani siz bu verileri verirseniz dikdörtgen için sonrasında alanını otomatik hesaplayabilecek. Yeni bir sınıf yaratıyorum. Daire sınıfının işte. Buna polimorfizm deniyor işte. Yani sınıfın içerisinde sınıf, şekil sınıfının içerisinde dikdörtgen ve dairenin alanlarını ayrı ayrı hesaplamak. Çatıda aslında siz yine alan hesabı yapıyorsunuz. Alan hesabının içerisinde ama iki tane farklı şekil var. İki tane farklı şekli farklı formüllerle hesaplamanız, farklı class'larla hesaplamanız gerekiyor. Onun için bir class'ın içerisinde başka class'lar var. Bakın daire ise sizin şekliniz self ve yarıçapla tanımlanıyor. Yarıçapı da yarıçap diye tanımlayabilirsiniz. Alan hesabı da işte 3,14 self yarıçapın karesi şeklinde tanımlayabilirsiniz. Diyorsunuz ki ben daire diye bir büyük daireye yarıçapı 4 olan, şuradaki yarıçapı 4 olan bir şey verdiğimde sonrasında bunun böyle tanımlamış oldum bakın. Şöyle bir çalıştırayım. Sonra üzerine tartışalım. Şeklimiz var. Şekil sınıfımız var. Buna polimorfizm deniyor. Polimorfizm çoklu sınıf tanımlama demek. Bir şekil sınıfımız var. Şekil sınıfımızın içerisinde alan hesaplamaya çalışıyoruz. Dikdörtgen ve daire şeklinde. Alan hesaplaması buraya ne yazacaksanız onunla hesaplayacak. Dikdörtgen şu şekilde hesaplanır. Öz nitelikleri uzunluk ve genişliktir. Dikdörtgenin onu tanımladınız. Alanı da bu öz nitelikleri çarparak döndür diyorsunuz. Daire ise bir öz nitelik tanımlıyorsunuz. Kendisi ve yarıçapı. Yarıçapını tanımladınız. Alan hesabı da şu şekilde döndür diyorsunuz. O zaman diyorum ki ben bir tane dairemiz olsun. Dairenin yarıçapı 4 olan şuradaki daire şeklinin bu 4'ü al ve alanını hesapla dediğimizde alanı bu alana atamış olduk. Alan nedir desem mesela, umut ediyorum ki evet, alanı şuraya göre hesaplamış oldu yani. Bu şekilde sınıf içerisinde sınıf tanımlamaya da class içerisinde class'a da polimorfizm deniyor. Birkaç tane sınıfı iç içe tanımlıyorsunuz. Temel tanımladığımız şey class'tan sonra iki nokta üst üste koyup define ile birlikte init metoduyla öz nitelikleri tanımlamak. Bunlara da attributes deniyor İngilizcesinde. Bunları tanımladıktan sonra alanı hesaplarken de return etmiş. Yine alan hesaplarken return etmiş. Bu şekilde class içinde class tanımlayabilirsiniz.
Evet, bunu burada kesebiliriz.